Efendim hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Sizin verdiğiniz mücadeleyi yakından takip ediyorum. Bunu bilmenizi isterim. Buraya geliş nedenim davayı yeni öğrendiğim için değil. Sizin sesinizi, sizin bizzat mikrofonu alarak derdinizi anlatmanıza imkan sağlamak içindir. Benim Ankara'da konuşmamın çok önemi yok. Sizin konuşmanız önemli. Sizin derdinizi anlatmanız önemli. Çünkü derdi yaşayan sizsiniz. Sorunu yaşayan sizsiniz. Mağdur olan sizsiniz. Haksızlığa uğrayan sizsiniz. Çamınızı koruyan sizsiniz. Ama bu çam, bu ağaç sadece sizin ağacınız değil. 85 milyonun ağacıdır bu ağaç. Bu ağacın ömrü hepimizden çok daha fazladır. Ben burayı çok iyi sizler kadar biliyorum dersem doğruyu söylemem. Ama bu ülkede ormanın ne olduğunu, ormanda yaşayanların ne olduğunu, ekosistemi, bütün bunların hepsini bilen birisiyim. Çünkü bu orman sadece ağaç değil. O ormanda kuşlar var, o ormanda kurtlar var, o ormanda kaplumbağalar var. O ormanda binlerce ama binlerce canlı var. Her birisinin hakkını, hukukunu korumazsak o zaman görevimizi yapmamış oluruz. Ağacı kestiğinizde suyu kesmiş olursunuz. Ağacı kestiğinizde tabiatı öldürmüş olursunuz. Ağacı kestiğinizde oksijeni bitirmiş olursunuz. Bütün dünya bunu biliyor ama bir avuç çete bunu bilmiyor. Ben boşuna mı beşli çeteler diyordum? Boşuna mı bu beşli çeteler bu milletin kanını emiyor diyordum? Bunun için söylüyordum. Siz sanmayın ki sadece burada oluyor bunlar. Türkiye'nin hangi coğrafyasına gitseniz benzer olaylar var. Ama siz direndiniz, direniyorsunuz. Direniyorsunuz, Kemal kardeşiniz sizin yanınızda.